Futbol dünyasında fırtınalar estiren Manchester City'nin başı şu sıralar büyük belada. Premier Lig'in tepesinde yer alan Mavi Beyazlıların finansal kuralları ihlal ettiği gerekçesiyle ciddi bir ceza alabileceği konuşuluyor. Bu ceza yalnızca kulübü değil, kulübün geleceğini de derinden etkileyecek gibi görünüyor. Hatta öyle ki takımın en büyük yıldızlarından biri olan Erling Haaland'ın da bu süreçte satılabileceği ihtimali gündeme geldi. Bu durum futbol severleri hem heyecanlandırıyor hem de Manchester City'nin geleceği hakkında büyük soru işaretleri yaratıyor. Manchester City'nin finansal ihlaller nedeniyle karşı karşıya kaldığı ceza ihtimali birçok kulübün iştahını kabarttı. Kulüp bu süreçte büyük bir finansal yükle karşı karşıya kalabilir ve mali dengeyi sağlamak için bazı yıldız oyuncularını elden çıkarmak zorunda kalabilir. Şu anda en büyük soru işaretlerinden biri ise Norveçli yıldız Erling Haaland'ın geleceği. Haaland, Manchester City forması altında gösterdiği olağanüstü performansla sadece Premier Lig'in değil, tüm Avrupa'nın dikkatini çekmiş durumda. Ancak finansal problemler nedeniyle City bu dev yıldızını satmak zorunda kalabilir. Transfer dedikoduları bu dönemde iyice alevlenmiş durumda ve futbol dünyası bu söylentilerle çalkalanıyor. Özellikle İspanyol devlerinden Barcelona'nın genç golcü Erling Haaland'ı kadrosuna katmak için harekete geçtiği iddiaları giderek güçleniyor. Lionel Messi'nin ayrılışının ardından Barcelona'nın hücum hattında boşluğu dolduracak bir yıldız oyuncuya duyduğu ihtiyaç herkes tarafından biliniyor. Haaland gibi yetenekli ve potansiyeli yüksek bir futbolcunun bu boşluğu fazlasıyla doldurabileceği düşünülüyor. Üstelik Haaland'ın Barça forması giyme ihtimali sosyal medyada da büyük yankı uyandırmış durumda. Binlerce futbol sever Norveçli golcüyü Camp Nou'da görme fikrini heyecanla tartışıyor. Bu transfer dedikoduları sadece taraftarlar arasında değil, basın camiasında da geniş yer buluyor. Özellikle Katalan basınında çıkan bazı haberlere göre Barcelona yönetimi Haaland gibi bir oyuncuyu kadrosuna katabilmek için kaynak yaratma çalışmalarına şimdiden başlamış durumda. Kulübün yeni transferlerle taraftarını heyecanlandırmak ve kulübü yeniden şampiyonluk yarışında iddialı hale getirmek istediği biliniyor. Haaland gibi bir forvet Barcelona'nın hücum hattına dinamizm katabilir ve Messi sonrası dönemde taraftarın yeniden umutlanmasını sağlayabilir.
Erling Haaland'ın Barcelona'ya transferi yalnızca kulübün gücünü artırmakla kalmayacak, aynı zamanda futbol dünyasında yeni bir rekabetin kapılarını da aralayacak. Bir yanda Real Madrid'in Fransız süper yıldızı Kylian Mbappe, diğer yanda Barcelona'nın Norveçli dev golcüsü Erling Haaland. Bu durum futbol severlerin aklına hemen Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi arasındaki efsanevi rekabeti getiriyor. Ronaldo ve Messi on yılı aşkın bir süre boyunca futbol dünyasının en üst noktasında kıyasıya bir rekabet içinde oldular ve bu rekabet futbolun güzelliğini bir kat daha artırdı. Şimdi ise yeni jenerasyonun bu iki süper yıldızı Haaland ve Mbappe aynı şekilde futbol dünyasına damga vuracak gibi görünüyor. Haaland ve Mbappe arasındaki olası rekabet sadece La Liga'da değil, tüm Avrupa'da büyük bir heyecan yaratabilir. Her iki oyuncunun da genç yaşta bu denli olağanüstü başarılar elde etmiş olması bu rekabetin seviyesini daha da yukarıya taşıyacak gibi. Haaland'ın Barcelona'ya gitmesi durumunda Avrupa'daki Şampiyonlar Ligi mücadelesi de bambaşka bir boyuta taşınabilir. Mbappe ve Real Madrid İspanya'da ve Avrupa'da dominasyonlarını sürdürmek isterken Haaland'ın Barcelona'ya getireceği güç, Katalan kulübünün yeniden Avrupa'nın zirvesine çıkmasına yardımcı olabilir. Manchester City'nin bu zor durumdan nasıl çıkacağı, Haaland'ın geleceği ve Barcelona'nın bu transferi gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceği şu an için belirsizliğini koruyor. Ancak kesin olan bir şey var. Eğer bu transfer gerçekleşirse futbol dünyası yeni bir döneme girecek. Haaland ve Mbappe'nin mücadelesi Ronaldo ve Messi dönemindeki gibi tüm dünyanın ilgiyle takip edeceği bir rekabet olacak. İki genç yıldızın da hırslı, yetenekli ve golcü özellikleri bu rekabetin her anını unutulmaz kılacak. Bu noktada Haaland'ın tercihinin ne olacağı da büyük önem taşıyor. Barcelona gibi tarihi ve köklü bir kulübe gitmek onu futbol tarihinde önemli bir yere taşıyabilir. Özellikle Barcelona'nın genç oyuncularla oluşturduğu yeni yapılanma sürecinde Haaland gibi bir ismin takımda yer alması Katalan devini tekrar eski şaşalı günlerine döndürebilir. Ayrıca Haaland'ın bu süreçte Hansi Flick yönetimi altında forma giymesi de onun gelişimine büyük katkı sağlayacaktır. Öte yandan bu rekabetin etkileri yalnızca sahada değil, saha dışında da kendini gösterebilir ve büyük bir etki yaratabilir. Sponsorluk anlaşmaları, sosyal medya etkileşimleri ve dünya genelindeki futbol severlerin yoğun ilgisi Haaland ve Mbappe arasındaki bu yeni nesil rekabetle birlikte yeni zirvelere ulaşabilir. Bu durum hem oyuncuların markalarını hem de temsil ettikleri kulüpleri daha da öne çıkararak küresel anlamda büyük bir tanıtım fırsatı sunacak. Ronaldo ve Messi döneminde gördüğümüz gibi böylesine büyük bir rekabet yalnızca iki süper yıldızı değil, aynı zamanda futbolun küresel popülaritesini ve ticari değerini de katlayarak artıracak. Haaland ve Mbappe'nin ortaya koyacağı bu çekişme medya platformlarında büyük yankı uyandırabilir ve futbol dünyasında yeni tartışma konularına kapı açabilir. Örneğin iki oyuncunun da birbirlerine üstün gelme çabaları rekabetin her boyutta daha fazla ilgi görmesine yol açabilir. Bu sadece spor severlerin ilgisini çekmekle kalmaz, aynı zamanda spor markaları ve medya kuruluşları için de yeni iş fırsatları doğurabilir. Haaland ve Mbappe'nin bu yeni nesil rekabeti futbolun geleceği adına oldukça umut verici ve heyecan verici bir tablo sunuyor. İkili arasındaki bu çekişme hem sporun kendisini hem de futbol endüstrisini ileriye taşıyacak gibi görünüyor. Gelecekte bu rekabet daha geniş bir izleyici kitlesine ulaşarak futbolun evrensel gücünü ve cazibesini pekiştirebilir. Haaland ve Mbappe'nin kariyerlerinin yanı sıra kişisel yaşamlarına da bakıldığında her ikisinin de büyük bir disiplinle çalıştığı ve sahadaki başarılarını saha dışında da sürdürmeye özen gösterdikleri görülüyor. Haaland'ın antrenmanlarına verdiği önem, beslenme düzeni ve kendine özgü idman metotları onun nasıl bir profesyonel olduğunu gösteriyor. Haaland özellikle genç futbolculara örnek olabilecek bir disiplinle hayatını sürdürüyor. Antrenmanlarının yanı sıra Haaland'ın saha dışındaki sakin ve profesyonel yaşamı da dikkat çekiyor. Saha içinde agresif ve golcü kimliği ile tanınsa da saha dışında oldukça mütevazi ve soğukkanlı bir kişiliği var. Onun bu tavrı Norveçli yıldızın futbol dünyasında neden bu kadar sevildiğini de açıklıyor. Mbappe de aynı şekilde saha dışında sosyal sorumluluk projeleri ve gençlere yönelik çalışmalarıyla dikkat çekiyor. Fransa'nın banliyölerinden çıkıp dünya futbolunun zirvesine oturan Mbappe, gençlere umut ve ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Özellikle Paris'te gençlerin gelişimi için yaptığı çalışmalar ve bağışlar, onun sadece futbolcu kimliği ile değil, aynı zamanda bir sosyal figür olarak da yükselmesine olanak sağladı. Mbappe'nin Real Madrid'e transferi futbol dünyasında büyük bir ses getirdi ve bu transferin ardından hem saha içinde hem de saha dışında büyük projelere imza atmaya devam etti. Real Madrid'de oynadığı dönemde attığı goller ve yaptığı asistler kadar saha dışındaki sosyal çalışmalarıyla da dikkat çekiyor. Bu iki yıldızın sahada olduğu kadar saha dışında da örnek teşkil eden davranışları futbol dünyasında yeni bir dönemin başladığını gösteriyor. Haaland ve Mbappe'nin oluşturacağı rekabet sadece futbolun güzelliğini artırmakla kalmayacak, aynı zamanda sporun evrensel değerlerini de yeniden hatırlatacak. Haaland'ın güçlü fiziği ve golcülüğü Mbappe'nin hızı ve tekniği ile birleşince Futbol dünyasında eşine az rastlanır bir rekabet doğacak. Bu rekabet La Liga'nın izlenme oranlarını artıracak, Şampiyonlar Ligi'nde yeni heyecanlar yaratacak ve tüm dünyada futbolun daha da popüler hale gelmesine katkıda bulunacak. Haaland ve Mbappe'nin kariyer yolculukları onların sahadaki mücadelelerine de yansıyacak. İki yıldızın da hedefleri büyük. Hem kulüp düzeyinde hem de bireysel olarak futbol tarihine geçmek istiyorlar. Bu süreçte yaşanacak her gelişme futbol tarihine altın harflerle kazınacak ve bizlere de bu efsanevi rekabeti izlemek kalacak.